Evet, ben buradan gidiyorum. Gördüğünüz gibi hiç oturmamış bir asfalt. Ama fena değil yani. İdare eder. Yine biraz oturmuş asfalt. Yolun devamında gitseydim Malgaç Mustafa'ya çıkacaktım. Güzel oturan yerler var da daha biraz daha süresi var. Buradan hafif bir tırmanış var. Daha sonra tekrar güzel bir vadiye giriş yapacağım ve inişime devam edeceğim. Burada bir mahalle tarzı bir yer var, evler var. Biz bu yolu toprakken de geçtik. Tabii bu asfalt da güzeldi. Şu çakılı tam oturtsalar, yani vatandaşın arabasına <laughs> bırakılmasa çok daha güzel olacak. Arabaydı, kamyonetti falan böyle geçerken bu çakılın bu asfalta toprağa gömülmesini bekliyor yetkililer. Böyle olunca da zaman alıyor.
Böyle mıcırlı asfaltlarda mecburen yavaş inmemiz lazım. Daha önce Bayram Hocam'da karşıdaki zikzaklı yoldan indim. Ondan önce hemen o zikzaklı yolun sağında yere var, karanlıkta kalan dere yatağı var. Orada derede şelalelerin içinden bisikletlerimizi inmek zorunda kalmıştık. Yani o yolu ilk başta çıkaramamış. Aslında çok kolaymış. O gün nedense derenin içinde yol vardı aslında. Evlerin önünden geçen güzel bir mahalle. Sandık ki o yol derenin içine kadar, derenin içinde de bir yol var. Bu yola bağlanan bir yol. Fakat yol bir yerde bitti. Bitince mecburen dereye indik. Dereden inmek zorunda kaldık. Evet, Bayram Hocama da selamlar olsun. Buralarda mücadele problem var. Bisikleti kaydırıp duruyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Evet, oldukça bozuk yerleri var. Dik oturmayan yerler var.
Şu zikzaklı yolları iniyorsunuz. Sonra derenin içinden böyle geliyorsunuz. Yani yol şuralarda bittiydi. Şu evin üstünde bittiydi daha doğrusu. Şuradan dereye indik, oradan dereden aşağı böyle gelmiş.